Uyuşturucunun etkisinde olduğu iddia edilen ve annesiyle kavga eden yirmi beş yaşındaki genç olay yerine gelen polisleri görünce camdan atlayarak kaçmaya çalıştı. Olay Adapazarı Şeker Mahallesi Şehit Ekrem Bayramoğlu sokakta meydana geldi. İddiaya göre uyuşturucunun etkisinde olan yirmi beş yaşındaki B B annesiyle tartışmaya başladı. Tartışma sonrasında kendisini odaya kilitleyen genç evin altını üstüne getirdi. Annesinin haber vermesiyle olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polisleri gören B B camdan atlayarak kaçmaya çalıştı. Yaşanan kovalamacanın ardından B B polis ekiplerince yakalandı. Uyuşturucu madde etkisinde olduğu iddia edilen B B ve annesi ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Sakarya'da kamyonun halk otobüsüne arkadan çarparak bir kişinin ölümüne on kişinin de yaralanmasına sebep olduğu kazanın görüntüleri ortaya çıktı. Kaza Sakarya D altı yüz elli karayolu Söğütlü geçişinde meydana gelmiş, özel halk otobüsüne aynı istikamette seyir halinde olan kamyon arkadan çarpmıştı. Çarpmanın şiddetiyle kontrolden çıkan halk otobüsü şarampole uçarken bir yolcu hayatını kaybetmiş, on yolcu da yaralanmıştı. Korku dolu anların yaşandığı kazanın güvenlik kamerası tarafından kaydedilen görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde kamyonun halk otobüsünü arkadan çarpması, çarpmanın şiddetiyle savrulan otobüsün de yoldan çıkarak savrulması yer aldı. Trafikte çıkan tartışmada bir kişinin vurularak hayatını kaybetmesiyle biten kavga ile ilgili gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Olay yirmi üç Nisan Cumartesi günü Erenler ilçesi Hacıoğlu Mahallesi yirmi dördüncü sokakta meydana gelmişti. İddiaya göre otuz bir yaşındaki Murat Çoban'la E T arasında trafikte tartışma yaşanmış. Yerini kavgaya bırakan olayda E T aracından aldığı silahla Çoban'ı vurduktan sonra yanındaki R G adlı şahısla birlikte bölgeden uzaklaşmıştı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro ekipleri E T ve R G'yi yakalayarak gözaltına aldı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Serdivan'da iki komşu arasında çıkan kavgada A A isimli şahıs M A G isimli komşusunu baltayla yaraladı. Edinilen bilgilere göre Serdivan Yazlık'ta daha önce aralarında husumet bulunan A A ile ailesiyle birlikte gezmeye çıkan M A G isimli iki komşu arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışmanın büyümesi üzerine A A isimli şahıs arabasından aldığı baltayla çocuklarının gözü önünde M A G'ye saldırdı. Ayağına aldığı balta darbeleriyle kanlar içinde kalan M A G, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayda komşusuna baltayla saldıran A A ise gözaltına alınırken işlemlerinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Karapürçek'te yabancı uyruklu U M isimli şahıs kendini asarak intihar etti. Olay Karapürçek Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Afganistan uyruklu olduğu öğrenilen U M isimli şahıs kendini astı. Eve gelen arkadaşları U M'yi asılı halde bulunca ekiplere haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede U M'nin hayatını kaybettiği anlaşıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
AK Parti seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, C H P ne yazık ki siyasetteki seviye kaybının adı olmuş adeta dedi. Gezi Parkı davasında tutuklu yargılanan Osman Kavala ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Karar sonrası adliye önünde açıklama yapan C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, karara ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik açıklamalarda bulundu. Özgür Özel'in açıklamalarına AK Parti seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Yavuz paylaşımında C H P'nin darbelerden medet umduğunu vurgulayarak "Şu hale bakın, tehdit ve korku siyaseti C H P'nin bilinçaltında öyle bir yer edinmiş ki darbelerden medet umuyor, milli iradeye dil uzatıyorlar. C H P ne yazık ki siyasetteki seviye kaybının adı olmuş adeta. Hadi oradan" ifadelerini kullandı. Mustafa Gümüşel altmış saniyede bugün Ramazan olmasına ve bayram da yaklaşmasına rağmen ortada görünmeyen zabıta ekiplerine dikkat çekti. Ramazan ayının başlarında zabıtaların göstermelik de olsa denetime çıktığını ancak bayram öncesinde ortada hiç zabıta görmediğini söyleyen Mustafa Gümüşel, vatandaşın yine stokçu, karaborsacı, marketçi, yamyam, vampirlerin kucağına teslim edildiğini söyledi. Zabıtayı görevini yapmaya çağıran Gümüşel, bunlarda insaf, merhamet, acıma yok. Bunların gözü dönmüş. Bunlar parmak sallamaktan anlamaz. Devlet olarak o parmağı bunların gözüne sokacaksınız dedi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Ramazan ayının en feyizli ve manevi günü olan Kadir Gecesi'nin eda edileceği yirmi yedi Nisan Çarşamba günü Kent Park'ta halk iftarı düzenleyecek. Kadir Gecesi'nin eda edileceği yirmi yedi Nisan Çarşamba günü binlerce kişi Adapazarı Kent Park'ta birlikte oruç açacak. Hazırlıklar binlerce kişinin katılımı düşünülerek yapıldı. İftar sonrasında ilahiler ve etkinlikler düzenlenecek. Büyükşehir Belediyesi sayı sınırının olmadığı ve ciddi bir katılımın beklendiği iftara binlerce kişiye ulaşacağımız soframızda sizleri de görmek istiyoruz paylaşımıyla davet çağrısı yaptı.